Artvin Çoruh Üniversitesi bünyesindeki Tıbbi-Aromatik Bitkiler Uygulama ve Araştırma Merkezi, Türk Akreditasyon Kurumunca verilen Bal Akreditasyon Sertifikası almaya hak kazandı. Bu sertifika ile TABMER bünyesinde uluslararası standartlara uygun bal analizleri gerçekleştirilebilecek.
Değerli hocalarım, değerli basın mensupları, değerli arı üreticilerimiz, Artvin'in kıymetli arı üreticileri, öncelikle hoş geldiniz, safa getirdiniz. Bugün burada önemli bir haberi, bir müjdeyi sizlerle paylaşmak için bir araya gelmiş bulunmaktayız. O müjdemizde TABMER laboratuvarının TÜRKAK tarafından akredite edilmesi, yani onaylanması. Türkiye'de malum arıcılık ve bal üretimi alanında Artvin şehrimiz mühim merkezlerden, mühim şehirlerden birisidir. Ve Artvin'de iki bin altmış altı adet işletme olup yüz on beş bin yüz otuz adet kovan mevcut ve Artvin'de yıllık bal üretimi bin elli yedi ton civarındadır ve kovan başına da yaklaşık dokuz kilo bal düşmektedir. Bunlar genel istatistikler. Dolayısıyla gerek üretilen bal miktarının, Artvin'de üretilen bal miktarının artırılması, gerekse de kaliteli bal üretiminin yaygınlaştırılması ve Artvin'de üretilen balın markalaşması için tüm bu işleri yapmak üzere Artvin Çoruh Üniversitesi harekete geçmiş ve iki bin yirmi bir yılında Arıcılık Uygulama ve Araştırma Merkezi'ni kurmuştur. Bu merkez iki yıldır yoğun bir şekilde uğraşarak pek çok arı üreticisine arı hastalıklarını önleme, kaliteli bal üretimi için pek çok seminerler vermiş, kurslar vermiş, konferanslar vermiştir ve bunları halen daha vermeye, bu çalışmaları, bu faaliyetleri yapmaya devam etmektedir. Bundan sonra da bu çalışmaları yapacaktır ve Artvin'in kıymetli arı üreticilerine destek olmaya devam edecektir. Bu çalışmalarımızın devamı olarak Artvin Çoruh Üniversitesi kaliteli bal üretimini artırmak ve en önemlisi de markalaşma çalışmalarını başlatmak için mühim bir hamle yapmış ve TÜRKAK'tan laboratuvarlarını akredite etme sürecini başlatmıştır.
Akreditasyon çalışmalarımız yaklaşık iki yıl sürmüş ve üniversite laboratuvarımız nihayet yoğun çabalardan sonra dokuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihi itibariyle resmi olarak onaylı akredite bir laboratuvar olmuştur. Artvin'imiz için, üniversitemiz için, ülkemiz için hayırlı olsun. Peki akreditasyonu almak ne demektir? Bu şu demektir, kısaca en basit tabiriyle, üniversitemiz artık her türlü bal analizi yapmaya yetkili olup, üretilen balların hem Türkiye standartlarında hem de dünya standartlarına uygun olup olmadığını, güvenilir olup olmadığını, kaliteli bir bal olup olmadığını belirleme yetkisine sahip olmuştur. Bu anlama e, gelmektedir. Ve dolayısıyla üniversitemiz analiz ettiği balları sertifikalandırma yetkisine sahip olması anlamına gelmektedir. Dolayısıyla akreditasyon, buradaki hazırına e, bunu tekrar vurgulamak istiyorum. Hakikaten önemli bir, özellikle kaliteli bal üretimi ve balın markalaşması için çok önemli bir adım idi ve biz çok şükür hocalarımızın, uzmanlarımızın yoğun gayretleriyle bunu gerçekleştirdik. Üniversitemiz nem, iletkenlik, prolin ve diastaz analizlerinde ülkemizdeki üniversite bal araştırma merkezleri arasında TÜRKAK'tan akreditasyon belgesi alan ilk on üniversite arasında yedinci sıradadır. Yani Türkiye'de bunu alan on tane üniversite var, biz yedinci sıradayız. Doğu Karadeniz bölgesinde bu analizleri yapabilen tek üniversiteyiz. Bakın buradaki hazırın bunu iyi duysun. Bu saydığım bal analizlerini hem Türkiye standartlarında hem dünya standartlarında yapabilen Doğu Karadeniz'deki tek üniversiteyiz. Dolayısıyla bu Artvin'imiz için hakikaten önemli, kıymetli bir süreçtir, kıymetli bir başarıdır, kıymetli bir neticedir.
Tekrar üniversitemize, Artvin şehrimize ve ülkemize hayırlı olsun. Dolayısıyla sadece Artvinli bal üreticileri değil, çevre illerden gelecek olan Ardahan, Ağrı, Rize, Trabzon, Ordu, Giresun gibi civar illerden gelen bal üreticileri için de bu çok önemli bir haberdir, önemli bir aşamadır. Çünkü biz bu o, bal üreticilerimizin analizlerini hem hesaplı fiyatlarla hem de bu saydığım illere yakın olduğumuzdan dolayı zaman israfını ve yol masraflarını da önleyerek bize gelen bal, bal analizlerini çok avantajlı bir şekilde üreticilerimize uygun ve hızlı bir şekilde ulaştırma imkanına sahip bulunmaktayız. Dolayısıyla bu bakımdan da e, Artvin'de, üniversitemizde böyle bir akredite laboratuvarının olması sadece Artvin için değil, civar iller için de çok önemlidir. Son olarak şunları da söylemem gerekir ki, Artvin Çoruh Üniversitesi olarak Kafkas arı ırkını koruyup geliştirmek, kaliteli bal üretimini yaygınlaştırmak ve hepsinden de önemlisi Artvin balını markalaştırmak için bundan sonra da çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam edecek ve Artvinli hemşerilerimize, bal üreticilerimize yeni müjdeler vermeye devam edeceğiz. Bu vesileyle buradan Cuma günü saat on beşte Sayın Milletvekilimiz Faruk Çelik Bey'in katılımı ve muhtemelen de e, Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı İsrafil Kışla Bey ki fırsat bulursa katılacağını söyledi. Onların da katılımıyla Tıbbi Aromatik İşleme Tesisi ve Yaban Hayatı Müzesi'nin de açılışını gerçekleştireceğiz. Ee, bu kurumların açılışı için de e, bu müjdeyi buradan vermek istiyorum. Cuma günü saat on beşte bu açılışı yapacağız ve burada bulunan tüm güzide basın mensuplarımızı, halkımızı bu vesileyle tabii basın mensupları vesilesiyle de tüm halkımızı davet ediyorum bu açılışlara ve bu vesileyle de burada bulunan tüm güzide basın mensuplarına ve bu çalışmalarda emeği geçen tüm uzmanlarımıza, hocalarımıza teşekkür ediyorum ve bundan sonra da bu gayretlerin, bu çalışmaların hızlı bir şekilde, yoğun bir şekilde devam etmesini diliyorum. Sağ olun, var olun.